Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol asistan nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Trendyol uygulaması üzerine trendyol asistan üzerine tıklayarak sorunuz olan seçeneğini tıklayarak kolaylıkla sorununuzu çözebilirsiniz. Orada yoksa canlı destek alabilirsiniz ya da yardım butonu tıklayarak oradaki birkaç soru işinizi görüyorsa hızlı bir şekilde bilgi alabilir ve bu bilgilerin sonucunda herhangi bir yani sorunuz çözülmediyse trendyol asistana bağlanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.